Tüy bitmemiş yetimin hakkını yemeden, yedirmeden, bol halkının parasını israf etmeden, ihaleleri şeffaf bir şekilde yapmak suretiyle belediyede şeffaflığı sağlamak üzere ve kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden ayrılmadan ve onun devrimlerine sahip çıkarak önümüzdeki beş yılda Bolu'yu objektif bir şekilde yöneteceğime Allah'ın namusum, vicdanım üzerine Büyük Türk milleti önünde ve Bolu halkının önünde yemin ederim. Var mı? Siz Oğuzhan Özçelik'te şey yok, sizde eksik yok. Kabul mü? Çekimsen. Ha? Kabul mü? Tamam, o zaman oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, arkadaşlarımız, ülkemizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi lideri. Seçim döneminde hepimizi üzen gelen şeyler olmuştur. Ee,